Meraklısı kardeşlerimize yeni bir Ardunio videomuzdan merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte mesafe ölçüm aracı yapacağız. Beraber malzemeleri tanıyarak işe başlayalım. Ardunio, breadboard ve programlama kablomuz her zamanki gibi bizlerle. 20 adet jumper kablomuz. Bu kabloların 16'sı erkek erkek, 4'ü dişi erkek olmalı. Mesafe ölçümü için bir adet ultrasonik sensör. Mesafeyi görebilmek için bir adet LCD ekran ve bu LCD ekranın parlaklığını ayarlayabilmek için de bir adet potansiyometre. LCD ekranı biraz incelersek üzerine 1 ve 16 numaralarını görüyoruz. Bu numaralar başını ve sonunu belirtiyor ve ayrıca her bir pinin de bir görevi var. Bunlar da üzerine belirtilmiş. Şimdi LCD ekranımızı breadboard'a yerleştirebiliriz. Yapıyı oluşturmak için birden çok artı ve eksi girişe ihtiyacımız var fakat Arduino'muzda bu kadar çok bulunmadığından breadboard'dan yararlanmamız gerekiyor. Bunun için Arduino'daki 5 volt girişinden breadboard'a artı girişe kablo çekiyorum. Aynısını GND girişinden eksi girişine de yapıyorum. LCD ekranımızın bağlantılarını oluşturmaya başlayabiliriz. İlk önce ekranın 1 numaralı pininden eksi hatta bağlantı yapıyoruz. 2 numaralı pininden de artı hatta bağlantı sağlıyoruz. Ekranın bağlantılarına devam etmeden önce breadboard'a potansiyometreyi takalım. Potansiyometrenin orta bacağından ekranın 3 numaralı hattına bağlantı sağlayalım. Biz bu potla ekranın parlaklığını ayarlayabileceğiz. Bu potun çalışabilmesi için de sağ ve sol bacaklarını artı ve eksi hatlara bağlantı sağlamamız gerekiyor. Sol bacağı artı hatta, sağ bacağı eksi hatta bağlayalım. Ekranın bağlantılarına devam edelim. LCD ekranın 4 numaralı bacağından Arduino'daki 12 numaraya hat takıyoruz. Ekranın 5 numaralı bacağından breadboard'a eksi hatta bağlantı yapıyoruz. Ekranın 6 numaralı bacağını da Arduino'nun 11 numarasına bağlıyoruz. Bundan sonra ekranın 7, 8, 9 ve 10 numaralı bacaklarını atlayıp 11 numaralı bacaktan Arduino'nun 5 numarasına bağlantı yapıyoruz. Ve şimdi sırasıyla LCD ekranın 12 numaralı bacağını Arduino'nun 4 numarasına, 13 numaralı bacağı 3 numarasına ve 12 numaralı bacağı 2 numaraya bağlayalım. Geriye 15 ve 16 numaralı pinler kalıyor. Bunları da artı eksi hattına bağlamamız gerek. 15 numaralı bacağı artı hattına, 16 numaralı bacağı da eksi hattına bağlıyoruz. LCD ekranın tüm bağlantılarını tamamladık. Şimdi ultrasonik sensörün bağlantılarına geçebiliriz.
Ultrasonik sensörü incelediğimiz zaman VCC, Trig, Echo ve GND olarak 4 tane pini olduğunu görüyoruz. Burada VCC'ye artı, GND'ye eksi diyebiliriz. Ultrasonik sensörün bağlantılarını sağlarken dişi erkek jumper kablolarını kullanmamız gerekiyor. İlk olarak ultrasonik sensörün artı bacağından, yani VCC bacağından breadboard'a artı hatta kablo çekiyoruz. GND bacağından da eksi hattı çekiyoruz. Geriye kalan trig ve echo pinlerini de Arduino'ya bağlamamız gerekiyor. Trig pinini Arduino'nun 7 numaralı pinine ve echo pinini de 6 pinine bağlıyoruz. Şu anda ekranda devremizin Tinkercad'deki çizimini görüyorsunuz. İsterseniz inceleyip devrenizi kontrol edebilirsiniz. Ve bu şekilde bağlantı kurma işlemini tamamlıyoruz. Şimdi kod kısmına geçebiliriz. İlk önce LCD ekran kullandığımızdan dolayı taslak kısmından kütüphane ekle bölümünden Liquid Crystal kütüphanesini ekliyoruz. Şimdi de ultrasonik sensörün pinlerini tanımlayalım. Trig pini 7'ye bağlamıştık. Echo pinini de 6'ya bağlamıştık. Bunların haricinde bir de süre ve uzaklık değişkenlerimizin olması gerekiyor. Ve LCD ekrana bağladığımız pinlerin de değişkenlerini tanımlamamız gerekiyor. RS pinini 12. pine, N pinini 11. pine, D4 pinini 5'e, D5'i 4'e, D6'yı 3'e ve D7'de 2'ye bağladık. Daha sonra altına da Liquid Crystal LCD ekranımızı ve değişkenlerini tanımlıyoruz. Void Setup kısmına giriş ve çıkışları ayarlamamız gerekiyor. Trig pinimize veriyi aktaracağından dolayı output, Echo pinimizde veriyi alacağından dolayı input olarak tanımlıyoruz. Onun altına da 16x2 çözünürlüğünde bir ekran kullandığımız için onu da tanımlıyoruz. Void Loop yazılım kısmına geldiğimiz zaman ilk önce veriyi okumamız gerekiyor. Bunun için ilk önce trig pinine gönderdiğimiz verinin ne kadar sürede cevap vereceğini ayarlamamız gerekiyor. Bundan sonra bize gelen süreyi ölçmemiz gerekiyor. Bunun için de pulseIn komutunu kullanıyoruz. Uzaklığı hesaplayabilmemiz için de süre değişkenini sesin mikrosaniye cinsinden havada aldığı yolun yarısıyla çarpacağız. Bu gördüğünüz 0.0345 sayısı da sesin mikrosaniye cinsinden havada aldığı yol. Bunun yarısını almamızın sebebi de verinin hem gidiş için hem dönüş için yeterli zamanı olması. Ve burada da verinin ekrandan hemen silinmemesi için de 250 milisaniyelik bir gecikme eklememiz gerekiyor. Bundan sonra LCD ekranı yeni verilerin yazılması için ekranı temizliyoruz. Daha sonra da verinin ekranın neresine yazılacağını belirtiyoruz. Onun altına uzaklık yazısını yazıyoruz. Siz isterseniz de başka bir şey yazabilirsiniz. Mesafe gibi. Ve bir alt satıra geçtikten sonra uzaklık değişkenini parantez içerisine yazdırıyorum. Ve altına da santimetre cinsinden ölçüm yaptığımız için de santimetre yazısını yazıyorum. Kod kısmı da bu kadardı arkadaşlar. Gelin mesafe ölçüm aracımızı test edelim.
Potansiyometre ile ekranın parlaklığını ayarladıktan sonra sensörü kameraya yakınlaştırıp uzaklaştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi değeri de ekranda görüyoruz. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.